doksanlı yılların gerçekten en popüler şarkılarından bir tanesi. Nilüfer dendiğinde akla gelen o şarkı. Caddelerde Rüzgar'ın Nasıl Söylerim videosuyla birlikte olacağız arkadaşlar. Hazırsanız başlıyorum. Merhaba arkadaşlar, Burcu Koşar Vokal Stüdyo'ya hoş geldiniz. Çok uzun zamandır Nasıl Söylerim video serisine yeni bir video eklemiyordum. Biliyorum, farkındayım. Nasip bugüneymiş diyorum. Hatta kanalın bu konseptiyle ilk Nasıl Söylerim videosu olacak. Çok uzun zamandır da e, bu video serisine devam etmediğim için bundan sonraki videoları da ağırlıklı olarak Nasıl Söylerim videoları olarak devam edeceğim. Umarım sizler de sevinirsiniz. Çünkü biliyorum sizlerden gelen dönüşler e, sayesinde anladığım kadarıyla e, daha fazla egzersizler, e, teknik açıklamalı videolar ve Nasıl Söylerim videolarıyla daha verimli olduğunu düşünüyorsunuz kanalın. Sizler daha fazla şeyler öğreniyorsunuz. O yüzden bu video serisine bir döndüm bir döndüm diyorum ve ilk şarkıyla açılışı yapıyoruz. Kolay bir şarkı seçtim arkadaşlar. Oldukça basit bir şarkı. Herkes bilsin istedim bir de. Çok da e, aslında romantik bir şarkı. O yüzden açılışı böyle bir şarkıyla yapacağız. Caddelerde Rüzgar diyeceğiz. Şimdi bu şarkının ayrıntılarına geçmeden önce geçtiğimiz sene aslında çok güzel bir video serisi yaptığımı düşünüyorum ama yeterince bence e, önem e, görmedi, değer görmedi. İnşallah bundan sonra görür. E, pop şarkısı söyleyenler, yani pop stili söyleyenler e, nasıl söylemeli? Yani vokal tekniklerinde nelere dikkat etmeli? İşte arabesk söyleyenler, e, fantezi söyleyenler, sanat müziği söyleyenler, her tarzı teker teker inceledim ve bu tarzları söyleyenler nasıl dikkat etmeli, nelere dikkat etmeli diye anlattığım bir seri var. Eğer popla ilgili e, bir şeyler öğrenmek istiyorsan, farklı şeyler öğrenmek istiyorsan, bilmediğin bazı şeyler olduğunu düşünüyorsan, pop stilinde nelere dikkat etmeniz gerekiyor? O videonun linkini aşağıya bırakacağım. Çünkü pop söylerken e, belki farkına varmadığın hatalar vardır ve pop söylüyormuş gibi duyulmayabilirsin. İşte bu farkları öğrenebilmen için o videonun linkini aşağıya bırakıyorum. Bence bir izle derim. Ve bundan sonraki bu video ve bundan sonraki bütün Nasıl Söylerim videolarını arkadaşlar geçtiğimiz sene bir şarkı nasıl çalışılır e, videosunun içerisindeki on maddeyle devam edeceğim. Bundan önceki Nasıl Söylerim videoları daha spontan gelişen videolardı. Ama bu video itibariyle on maddeyi bu şarkıya ve bundan sonraki birçok Nasıl Söylerim videosunun içerisindeki şarkılara adapte edeceğim. O videoyu da izlemen gerekiyor. Çünkü ben burada madde bir diyeceğim, geçeceğim. Madde iki diyeceğim, geçeceğim. Ne olduğunu anlamayabilirsin. O videoya geri dön. Onun da linkini aşağıya bırakıyorum ve birinci maddeyle başlıyorum. Birinci madde tabii ki şarkının sözlerini şiir şeklinde okumak, telaffuz etmek ve artikülasyon e, notlarına dikkat etmek. Hemen bir kez sözlerini sizler için okuyayım.
Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var, gece yarısında eski yağmurlar. Şarkı söylüyorlar sessiz usulca, özlediğim şimdi çok uzaklarda. Deli dolu günler, hayat güzeldi, kahkahalarıyla günler geçerdi, ellerim uzanmaz, dokunamam ki, özlediğim şimdi çok uzaklarda. Ve nakarata geldiğimizde o da özlüyormuş, benim bir tanem çok üşüyormuş, ben olmayınca öyle yazıyor son mektubunda. Bir cümlesi daha var, ikinci dönüşte kullanacağız bunu. O da özlüyormuş, benim bir tanem çok ağlıyormuş, ben olmayınca öyle yazıyor son mektubunda. Ben söyledim, ben okudum ama sizler de bir kez kendi telaffuzunuzu duyabilmek için lütfen şarkının sözlerini aynen benim gibi tekrar edin. Hatta benim e, telaffuzumla bir kıyaslayın. Bakalım neler eksik, neler fazla, neler doğru bir kontrol edin diyorum. Ve ikinci maddede neler yapıyorduk hatırlayalım. Ulama yerlerini tespit edeceğiz. Ulama yerleri bu şarkıda çok az arkadaşlar ve birkaç istisnai durum var. Hemen söyleyeyim. E, uladığımız yerler ellerim uzanmaz, rim uzanmaz, rim uzanmaz. Hemen işaretini koy oraya. Ve çok üşüyormuş. Çok ü, çok üşüyormuş. İki. İki, ikinci uladığımız yer ve çok ağlıyormuş. Bu da üçüncü uladığımız yer. Bunları şimdi işaretledik. İki kelime arasına böyle bir bağ işareti koyduk. Ama istisnai yerler var. Mesela gece yarısında eski yağmurlar. Aklımda aşk var. Ne yapıyorum? Da aşk var. Yarısında eski. A E'yi bağladım. A A'yı bağladım. İstisna bir, istisna iki. Aynı zamanda o da özlüyormuş. İstisna üç. Tekrar ediyorum. Aklımda aşk var. Yarısında eski ve o da özlüyormuş. Bunlar ulama kurallarına girmiyor. Bunlar istisnai durumlar arkadaşlar. üç tane uladığımız, üç tane de istisnai durumlarımız var. Bunları gerçekten not edin ee, ki birazdan çalışırken tekrar etmeyelim. Gelelim üçüncü ve dördüncü maddeye. Bu şarkının notasını bulabilirsiniz. Eğer nota biliyorsanız gerçekten çeşitli farklı farklı sitelerde bu şarkının notası var. İşte gitar eşliği var, flüt eşliği var. Ee, belki önünüzde bir grafik okuma adına e, sözleri ve notaları görebilmek için çıktısını alabilirsiniz. Ama dördüncü maddede e, diyeceğim gibi şarkının sözlerini sadece benim gibi bir kağıda yazabilirsiniz. Bakın benim de notlarım var burada. Sözleri yazdım, işaretlerimi koydum ki Elimde bir yol haritam olsun. Ay onu mu bağlayacaktım, ay bunu mu bağlayacaktım demeyin. Bağları koyun. Birazdan nefes yerlerini koyacağız. E, nefes yerlerini kırmızı kalemle işaretleyin ki bakın söyleyin, bakın söyleyin. Yoksa arkadaşlar söz uçar yazı kalır demiş büyüklerimiz. Ve beşinci maddeye geçiyorum. Hızlı hızlı geçeceğim birazcık. E, şarkının melodik yapısı arkadaşlar e, çıkıcı ve inici, yani kalınlardan başlıyor, incelere çıkıyor, incelerden tekrar kalın e, notalara geri dönüyor. Altıncı maddede de o yüzden caddelerde rüzgar e, kısmı en kalın notalara tekabül edecek, göğüs rengimize tekabül edecek. O da özlüyormuş benim bir tanem, çok üşüyormuş kısımları da e, tizlere tekabül edecek. Sonra tekrar şarkı kalın notalarda, yani göğüs tonlarında bitecek. Ve şarkının nefes yerlerini belirleyelim. Ee, şöyle bir yöntem izleyeceğiz. Şarkının içerisinde çalışırken buraları tekrarlamamak adına söylediğim kelimenin öncesine nefes alıyoruz. Mesela caddelerde. Caddelere girmeden önce nefes aldık. Caddelerde. Hemen işaretle. bir. Caddelerden önce bir nefes aldım. iki. Geceden önce nefes aldım. İkinci nefes yerim. Şarkı söylüyorlardan önce nefes aldım. Çok uzaklarda demeden önce nefes aldım. Şurada e, kağıdım kaymış, pardon. Deli dolu demeden önce nefes aldım. Kahkahalarıyla demeden önce nefes aldım. Ellerim uzanmaz demeden önce nefes aldım. Çok uzaklarda demeden önce yeni bir nefes aldım. O da özlüyormuş demeden önce nefes aldım. Ben olmayınca demeden önce nefes aldım. Son mektubumda demeden önce nefes aldım. Tekrar geri döndüğünde yine ben olmayınca dediğim yerde nefes aldım ve son mektubumda dediğim andan önce hemen nefes aldım. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane geri dönüşleriyle beraber nefes yerimiz oldu. Ha bir de en başta alıyoruz. on üç tane nefes yerimiz var. Bunları işaretleyin. Hızlı hızlı söylüyorum. E, durdurup durdurup hemen işaretlerinizi koyun ki şarkıyı söylerken cümle sonlarına nefesiniz yetsin. Ve geldim sekizinci maddeye. Şarkının içerisinde hızlı söyleyeceğimiz birkaç yer var. Yani name yaptığımız diyebiliriz buna. İşte e, Batı'nın e, diliyle konuşursak riff dediğimiz, agilite dediğimiz yerler var. Burada e, şarkının sadece bir yerinde var. E, o da özlüyormuş benim bir tanem. Burayı da hemen not alıyorum. Bir tanem kısmını şöyle bir kırmızı e, şeyle e, kalemle yazıyorum. Burayı harici çalışacağız. Dokuzuncu e, maddeye geldiğim zaman arkadaşlar bu şarkı çok basit bir şarkı. O yüzden şarkının teknik seviyesi kolay. Hani kendinize bir liste yapacaksanız e, kolaydan zora doğru gidecekseniz bunu kolay e, kısmına koyabilirsiniz. Ve doğru ton içinde e, şarkının tonunu ben Do minör seçtim. Ben bir sopranoyum. Sopranolar, tenorlar ben, belki benimle rahat söyleyebilir ama diğer e, ses türleri zorlanabilirler. İşte daha e, etli bir ton, daha kalın bir ton isteyebilirler. Ben daha mix tonları kullanabilmek için şarkıyı do minör seçtim. Ve şarkının uygulama kısmına geçiyorum nihayet. Hemen bir nefes aldım ve caddelerde rüzgara şu notayla geliyorum. Hadi bakalım. Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var. Tek nefese geldik, unutmayın. Şimdi nefes aldım. Gece yarısında eski yağmurlar. Ne yapmıştık? Da eski yağmurları bağlamıştık. İşte istisnalardan bir tanesini kullanmış olduk. E, aklımda aşkları da yapmış olduk. Şimdi baştan buraya kadar bir ilerleyelim. Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var. Gece yarısında eski yağmurlar. Nefes aldım. Şarkı söylüyorlar sessiz usulca. Şimdi şarkılardan önce nefes aldım. Sessiz usulcayı bir çözümleyelim. Şarkı söylüyorlar sessiz usulca. Buradaki A'yı bir nota daha uzatıyorum. Yani bir tane daha A gibi düşünün. Sessiz usulca. Çünkü burada melodinin bir nota daha inişi var. Ve özledime bağlamadan önce şarkı söylüyorlardan bir daha alalım. Şarkı söylüyorlar sessiz usulca, özledim şimdi çok uzaklarda. Ne yaptım? Konuştuğumuz gibi çok uzaklarda demeden önce bir nefes aldım. Burada farkındaysanız bir kelime bir kelimeye bağlanırken aslında genel olarak bağlı söylüyorum. Yani legato söylüyorum. Her şeyi böyle kesik kesik söylemiyorum ki şarkı daha akıcı duyulsun, daha akışkan duyulsun. Ee, sürekli böyle bölünme hissi vermeyin. Ee, şimdi baştan buraya kadar geliyorum. Bağladığınız yerlere tekrar edeceğiz. Nefes yerlerini tekrar edeceğiz ve ikinci kıtaya geçeceğiz. Nefes aldın. Büyük konuştun, güzel konuştun, hiçbir kelimeyi kapatmadın, hiçbir organı eksik kullanmadın, tatlı tatlı konuştun. Ee, lütfen artikülasyonunuza dikkat edin. Kalın tonlardayız, unutmayın. Göğüs tonlarınızdasınız yani. Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var. Gece yarısında eski yağmurlar. Şarkı söylüyorlar sessiz usulca, Özledim şimdi çok uzaklarda. Ve ikinci sözlere geçiyorum. Deli doludan önce nefes alarak gireceğim. Deli dolu günler, hayat güzeldi. Şimdi buradaki E'yi birazcık açıyorum arkadaşlar. Güzeldi diye kapalı E kullanmıyorum. Güzeldi. Açık E kullanıyorum ki daha böyle büyük duyulalım. Daha böyle geniş geniş duyulalım. Vokalleri kapatmamak ee, daha böyle sizin profesyonel duyulmanıza da yardımcı olacak. Aynı zamanda güzeldi derkendeki E açık E. Güzeldi demeyelim. Aman dikkat. Baştan bir daha alıyorum. Deli doludan yani. Deli dolu günler, hayat güzeldi. Kahkahalarıyla günler geçerdi. Nefes aldın. Ellerim uzanmaz. Aa, uladığımız yer geldi. Ellerim uzanmaz, dokunamam ki. Şimdi bu dokunamam ki'yi aynı usulcadaki A'yı uzattığım gibi bir birim daha, bir nota daha uzatıyorum. Dokunamam ki usulca. Aynısı oldu. Belki kendinize bir not alırsınız e, söz kağıdınıza, nota kağıdınıza. E, o yüzden buraları böyle bir uzatma çizgisi gibi e, hemen çekin ki unutmayalım. Ellerim uzanmazdan nefes alarak ve ulamaya dikkat ederek giriyorum. Ellerim uzanmaz, dokunamam ki. Özledim şimdi çok uzaklarda. Çok uzaklardan önce nefes aldım. Niye çok uzaklardan önce nefes alıyorum arkadaşlar? Bunu bir açıklamak isterim. Çünkü orada özledim şimdi çok uzaklarda bir duygusal ifade verebilmek için yapıyorum. Çünkü nefes biliyorsunuz bize birçok anlam katabiliyor. Duygusallık katabiliyor, daha heyecan katabiliyor, daha vurgusal olarak güç verebiliyor. O yüzden çoktan önce nefes alıyorum. Tekrar ellerimden alacağım ve son kez bağlayacağım. Ellerim uzanmaz, dokunamam ki, özledim şimdi çok uzaklarda. Bu A'yı da uzatabilirsiniz çok uzaklardanın A'sını ama çok fazla uzatmaya da gerek yok. Da. Üç vuruş kadar uzatabilirsiniz. Ee, daha fazlası şey olacaktır. Daha böyle hmm, çok uzan, uzamış hissi verecektir. O kadar da uzatmamak lazım. Şimdi geldik nakarat kısmına. Ben bütün e, buraya kadar arkadaşlar, yani caddelerden uzaklara kadar iki kıtayı da Göğüs mix bağlı kullandım. Yani nasıl bir ses rengi kullanıyorum, nasıl bir ses tınısı, register, range aralığı kullanıyorum derseniz göğüsle mix karıştırıp kullanıyorum. Bu böyle yüzde elli onu kullandım, yüzde elli bunu kullandım gibi bir şey değil biliyorsunuz. Beni takip edenler ne demek istediğimi aslında çok iyi anladı. Ama falset kullanmıyorum. Farkındaysanız özledim şimdi çok uzaklarda demiyorum ya da özledim şimdi ya da çok boğuk kullanmıyorum. Ya da özledim şimdi böyle hani daha parlağı ama daha böyle havalısı, onu da kullanmıyorum. Konuştuğum yerdeyim, mix tondayım, gö- göğüs tonundayım ki e, sesim daha a, güçlü duyulabilsin. Ve boğazımı itmiyorum. İşte bu gibi postür e, ve e, açısal şeylere dikkat ediyorum. Ve geliyorum şimdi şarkının nakarat kısmına. Hazır mıyız? Nefes aldım, girdim. O da özlüyormuşu bağlıyoruz. O da özlüyormuş benim bir tanem. Ne demiştik? Çalışacağımız harici bir yer var. Buraya riff diyoruz arkadaşlar. Agilite de diyebiliriz. Farklı farklı terimler kullanabiliriz. Önemli değil. Ama burayı böyle söyleyemeyiz. O da özlüyormuş benim bir tanem. Bu, bu hiç profesyonel değil. Ee, hiç güzel de duyulmuyor. Böyle teğet geçmiş, es geçilmiş gibi duyuluyor. Şimdi burayı çalışacağız. Bayağı bildiğiniz beş on tekrar yapacağız. Bir kere tanem demiyoruz, tanem diyoruz. Yani biraz daha açık değil, ka- e, kapalı bir e kullanıyoruz. Tanem, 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 bir tanem. Okey mi? İlk önce bunu belirleyelim. Kapalı e kullanıyoruz. Ve bir tanemi çalışıyoruz sadece. Benim bir tanem. Tekrarlayalım. Benim bir tanem. Tekrarlayalım. Benim bir tanem. Tekrarlayalım. Benim bir tanem. Son kez tekrarlayalım. Benim bir tanem. Şimdi burada tanem kısmını merdivenlerden aşağı indiriyorum. iki üç basamak kadar. Benim bir tanem. Ama e, notada yazılırken burayı biraz daha hızlı geçmişler. Yani on altılık yazılmış. Tanem. Tanem. E, sadece ritmik okuyalım. Ta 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 ta. Bir daha yapalım. Ta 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 ta. Bir daha yapalım. Ta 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 ta. Ta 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 dediğinizde e e e ye tekabül etmiş oluyor yani. Tanem ve tekabül etmiş oluyor. Eğer bu ritmik okumayı da yaparsanız yardımcı olacaktır. Tanem yapmamaya çalışın. Temiz, güzel, akışkan olsun. Ve son kez yapıp devam edeceğim. O da özlüyormuştan alıyorum yalnız.
O da özlüyormuş benim bir tanem, çok üşüyormuş ben olmayınca. Ne yaptım? Yınca bir nota aşağıya indirdim. Diğer usulca e, dokunamam ki yerlerinde olduğu gibi yınca öyle yazıyor son mektubunda. Bu son mektubundanın da'sını ikinci dönüşe döneceğimiz için, o da özlüyormuşu tekrar söyleyeceğimiz için notayı biraz daha yukarı çekiyorum. Karara gitmiyorum. Son mektubunda diyorum ve sonrasında o da özlüyormuş benim bir tanem, o çok ağlıyormuş ben olmayınca, öyle yazıyor son mektubunda deyip şarkıyı bitiriyorum. Ne yapıyorum? Ben olmayıncadan önce nefes alıyorum. Son mektubundan önce nefes alıyorum. Ve e, ilk söylediğimde mektubundanın a'sını yukarıda, ikinci döndüğümde kararda, daha kalında bitiriyorum. Burayı bir kez şimdi toparlayalım ve nefes aldığımız ve bağladığımız yerleri, uladığımız yerleri de bir gözden geçirelim. Nefes alıyor, e, nefes alarak girelim. O da özlüyormuş benim bir tanem, çok üşüyormuş ben olmayınca, öyle yazıyor. Şimdi nefes son mektubumda. Nefes aldık. O da özlüyormuş benim bir tanem, çok ağlıyormuş ben olmayınca, öyle yazıyor son mektubumda. Evet, uladığımız yerlere dikkat ettik. Çok e, ağlıyormuş, çok üşüyormuş. Son mektubundan önce nefes aldık ki şu hissiyatı verebilelim arkadaşlar. Öyle yazıyor son mektubunda. Ve yine birkaç nota A'yı ister vibrasyonlu ister düz bir şekilde, temiz bir şekilde ığlaştırmadan devam ettirdik. Evet arkadaşlar, o da özlüyormuş kısmını, bölümünü mix sesle söylüyorum. Yani o da özlüyormuş, böyle sesler kullanmıyorum. Mix ses kullanıyorum. Benim bir tanem. Orada böyle güzel bir esniyorum. E'yi kapalı tutuyorum. A'da esniyorum, E'yi kapatıyorum. Öyle düşünebilirsiniz. Çok üşüyormuş ben olmayınca. Orada tekrar neredeyse göğüs rengime geri dönüyorum. Yani mix göğüs renklerinde dolaşıyorum arkadaşlar. O yüzden e, pop söyleyecekseniz e, mix tonlarınız, göğüs tonlarınız güzel, kuvvetli, anlaşılır ve parlak olmalı. Bence bu şarkıdan gerçekten Verim aldığınızı düşünüyorum. Umarım aynı fikirdeyizdir. Şarkı kolay ama farkındaysanız kaç dakikadır birlikteyiz. E, o yüzden bu bir başlangıç olsun. O yüzden kolay bir şarkıyla başladım uzun bir aradan sonra. Nelere dikkat edeceğiz? Maddeler neydi? Riffler neydi? Düşünün bu şarkının içerisinde bir tane riff vardı yani. Tanem kısmı vardı. Düşünün ki bir şarkının içerisinde birden fazla varsa neler yapacağız? O yüzden e, dikkatli çalışmak önemli. Şarkının tonu dediğim gibi do minördü. E, Birçok ses bence söyler e, rahatlıkla. Sadece daha böyle e, işte alto, bas karakterli renkler için belki bir oktav alttan söylenebilir. O yüzden şimdiden uyarıyorum diyorum ve bu videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, yüklediğim videolardan da haberdar olmak için kanala abone olup zil tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize ve sesinize çok iyi bakın. Başka bir videoda karşılaşmak dileğiyle. Hoşça kalın.